Bip bip hop. Abi hemen gidiyorum bu arada. Direkt gidiyorum. Hiç şey vakit kaybetmeden. Radyasyona kalmayak. Kurşun adres sormaz ki yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim. Yangınlar çaresiz. Burada galiba elektrik çekip buraya sonra elektrik hatları arasında kayabiliyorduk diye hatırlıyorum ama zihnim beni yanıltıyor da olabilir chat. Ama sanki elektrik hatlarından böyle fışt fışt kayabiliyorduk. Şimdi kalan rapidyumları toplayabiliyor muyuz? Bir ona bakacağım önce. Yok, sadece orayı topladık, bitti değil mi? Yo. Bitti, tamam, şimdi bitti. Şimdi gidelim organikleri çıkaralım.
Unbelievable. So the useless quantum nav system isn't that useless after all.
Şu zaman işi beni çok yoruyor böyle oyunlarda.
I knew where it was sending us.
Abi bırak ben dilediğimce hani canım istediği gibi gezeyim ya.
Except
Hani sal bir saat.
I knew I survived.
Eve döneceğim zamana ben karar vereyim yani. Ay şimdi burası nasıl yapılıyor bilmiyorum bu arada. Neymiş? 1, 2. Tamam, bölgeyi seçiyoruz. Sonra? Tamam, şimdi en çok şurada vardır diyorum ben. Evet. Nasıl yerleştiriyorum şimdi bunu? Peki bu nereden geldi? Maden ocağı nereden geldi? Bu nasıl bir teknoloji abi? Allah aşkına biri anlatsın bana, nasıl bir teknoloji bu oğlum? Yalnız ne olursa olsun sevdiğim bir şey varsa o da pilon yerleştirmek. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. <laughs> Abi seviyorum abi, seviyorum. Bu şey büyük ihtimal ya, şeyden kaynaklı bir sevgi bu.
I still can't believe it.
Red Alert 2'de de pilonlar vardı böyle.
If it really is Rapidium,
Dur abi şimdi.
this could change everything.
Suyunu çıkarmam lazım bir saniye.
I need to report it.
E şimdi ben aleti başka yere götüreceğim ya. Bu geride kalan malzemeler ne olacak? İsraf mı? Neyse gerçi israf kötü bir şey olsa adına melek olmazdı. Teknoloji. Teknoloji. İsrafil o mu? Yok be abi. Yapma ya. <laughs> Şimdi bir dakika, bunlardan kayabiliyor mu ben? E oğlum kayamıyormuşum. Bir maden ocağı bağladım. Hızlı seyahat atabiliyormuşuz. Tamam, şey yapamıyoruz. Kayamıyoruz aralarına. Ben kayıyoruz diye hatırlıyordum da kaysak daha güzel olurdu. Şimdi bir dakika, nasıl yapıyorum hızlı seyahati? Aslında bir nevi kayıyoruz. Buradan hızlı seyahate basıyoruz. Karakter kayıyor. Biz görmüyoruz sadece. Galiba base'den base'e yapılıyordu ya hızlı seyahat. Bilmiyorum, hatırlamıyorum nasıl yapıyorduk. Nasıl yapıyoruz lan? Üretime ne gelmiş? Pilon bileşeni, paket üçlü maden ocağı gelmiş. Bunları ekstradan yapabiliyormuşuz. Hava kilidinden, üst girişinden veya herhangi bir ocaktan. Hava kilidinden. Tamam, nasıl yapıyorum? Hele böyle. Tamam. Ha, bundan ben çıkarıyorum oğlum. Oho! Bunda da ben çalışıyorum. Bu otomatik çalışmıyor mu? E ben ne anladım bu işten? Evet. Dinliyorum. Ben ne anladım bu işten? <laughs> Şimdi bulgularımı keşfedeyim. Nasıl keşfedeceğim abi bilmiyorum. Bir mutfak inşa et. Burası hala sistem dışı. Yeni aramalar. Alo! Bilinmeyen arıyor yine.
Hello? Anyone copy?
I went out to find resources, and I found a cave full of something.
Something dedin Rapidium abi, biliyoruz ne olduğunu.
I think it might be Rapidium.
Ha daha bilmiyoruz tam olarak Rapidium olduğunu. Ben biliyorum.
You hear me?
Oğlum bunlar konuşmuyor benimle. Trip mi atıyorlar?
I think I found Rapidium.
Emin mi? Ha emin misin? Eminim.
What? I'm sure. Yeah, I mean, what else could it be?
Test et.
Test the Rapidium?
Nasıl?
How would I do that?
Rahim. <laughs> İyi abi, yalnızlığa iyi gelir.
A blueprint? The womb. You want me to build a womb?
Kimsin sen?
Who are you?
Abi bu uzaylı.
The womb, huh? A DNA sample, huh?
Şimdi şurada çok fena bir şey yapabiliriz bu arada abi.
I guess it makes sense. Rapidium speeds up organic growth.
Rahim'in başına Abdur mu? Neydi lan o? <laughs> Öyle bir şey ekleyip yaparsak çok başka bir yere evrilebilir oyun. Yani oradan inşaat sektörüne gireriz Abdurrahim'le birlikte. Oradan <laughs> ver elini abi, çeşit çeşit zenginlikler. Şimdi önce bir asansör lazım bana. Üst kat çıkıyorum. Oğlum bir dakika lan, yoksa Abdurrahim ben miyim?
Tek parça.
Oğlum ne oluyor?
Tek parça gerçek.
Bu nereden çıktı? Neydi o? Ne oldu? Bernice abone olmuş. Kaçıncı ay bilmiyorum ama. Niye takıldık biz abi? Oyun çok kastırıyor bu arada sanırım ya. Bir dakika ölüyoruz şu an. Neyse abi mutfak yapacağım. Hadi be oradan. Tamam. Rahim nerede? Abi Rahim şuraya Oğlum Rahim küçücük bir şey. Eyvah. Abi bir dakika şimdi. Bilimle Rahim <laughs> arasındayım. Bir saniye ya chat. Ay tamam, kuantum bilgisayarı orada kalsın. Ne yapacağım zaten, bilgisayarla ne işim olur? Rahim burada. Dur hava kilidinin yanına koyalım da Rahim abi ferah ferah olsun. Mutfağa da kaptan kamera... Tamam mutfak yukarıda olsun. Başka inşa edebileceğim bir şey var mı? Yok. Şimdilik yok. 6 lapa yemek hazırla.
Okay, so I have built a womb. Now, what could possibly come out of it?
Elemensi bumlattı oyun. Abi kastırıyor bir anlamadım ya. 3, 4, 5, 6 tane yap dedi. Lan ben niye hep emirlere uyuyorum ya? Benim kendi düşüncem yok mu lan?
İki tane yapar uyurum ben bu arada. Bir de Rahme gidip çocuğu yerleştireceğim. Rahim neredeydi? <laughs> Geliyorum. Rapidium'u test et. Et bakalım abi.
Here goes. DNA sample. Rapidium. <laughs> I'm starting to worry this wasn't such a good idea.
Abi inanmıyorum. Nasıl yani?
Oh. Oh, of course. <laughs> What else?
Nasıl oldu bu oğlum? Biz buna nasıl karar verdik? Rapidium'dan abi koyun çıkacağına nasıl oldu bu?
Oh. Yo, you need a name. I think I'm gonna call you Molly.
Biri lütfen açıklasın bunu bana.
Huh. Yeah. Hello, Molly.
Hani
Oh, you don't bite, do you?
abi alete ne dedim de koyun çıktı. Ben buraya tamam Rahim burası okey, o konuda anlaştık bak. Hani Rahim dedi de 3 boyutlu yazıcı yani. Yani bu ne demek? Yarın bir gün erkekler abi hani kadınlara ihtiyacımız olmadı. Neyse koyunla ne ara karar verdik biz hani. Nasıl oldu oğlum bu?
I built the womb and tested the Rapidium.
Ve koyun çıktı, inanmayacaksınız.
DNA sample provided was a little surprising, but it worked, I think.
Lan yoksa Rahim şeye göre mi çalışıyor?
I cloned a sheep.
Aklımızdan hani o an mesela açtık ve koyun mu çıktı? Aa lan bu şeye gönderme. Ben buldum. Anladınız mı chat? Bak şimdi önce dedik ki, önce ne dedik? İsraf etmeyelim dedik ama İsrafil, sura üfleyen melek. Sonra geldik Rahim'den karnımız aç, uzaydayız hani. Karnımız aç. Tam böyle o esnada çocuğumuzu kesecekken melek indi. Koyunla birlikte bize koyun verdi. Abi ben de anlamadım. İnanır mısın ben de anlamadım.
Hello? Can you hear me? I have a sheep on board. You're responsible for 2 lives now.
Abi bu konuştuğumuzda kim? Ben söyleyemem adını.
Yes. Yeah, I did.
Ben söyleyemem.
It's fantastic, isn't it? I just have to get out of this alive to claim my medal.
Imminent Danger. Neydi lan?
I know that.
Şeyin adı neydi ya?
But I'm just a builder.
Aile uzayda kayboluyor, robot var.
I'm not trained to move the goddamn base all by myself.
Neydi? Biz devamlı bir isim tekrarlıyor diyor robot. Netflix dizisi. Dünyayla o dünya değil bu arada. Ben sana bir şey diyeyim mi? O dünya değil. Şimdi ben bir mutfağa gideyim. Bir yemekleri yapalım bakalım. Çok mu yavaş yapacak? Gerçi dur şunu da yapalım da uyuyalım abi biz.
Outposts and pylons.
Gün doğumuna 6 gün. Ama bak işte böyle sınırlayınca abi ben gerçekten daralırım bu arada ya. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Evet. Yorulmadan bir dakikada yapıyoruz. Pardon, yorulmadan 30 saniye, yorulunca bir dakikada yapıyoruz yemekleri. Tamam, yemekleri de yaptık. Ne yapacağız şimdi? Ben gidiyorum şeye. Böyle gezelim biraz. Komuta merkezinde motorlarımı çalıştır. Ulan! Ya yapacağımız şey varmış ya. Ben görmedim onu. Tamam, şunları da alalım da yemek yaparız. Şöyle bir şey yapacağım. Şurada gitmediğim bir yer var. Ona bir gideceğim. O tarafta demir varsa bir demirleri toplayıp dönüp o zaman şu şeyi yapalım. Komuta merkezinde motorları <laughs> çalıştıralım. Abi evet, ne yapayım, motorları çalıştıralım deyince aklıma hani motor, hani kaşar anlamında motor. Lan bir ara geçen gün ne aklıma geldi ya? Böyle şakalı şukalı bir şeyden böyle kaşar muhabbeti çıkmıştı. Yayında herkes bana ne haber lan kaşar falan diyordu. Allah'ım böyle o kadar sinir bozucu bir hale gelmişti ki. Hatırlıyorsunuz mu o dönemi? Of ne salak günlerdi. Geçen aklıma o geldi böyle. Bir yerden çıkmıştı bu muhabbet. Sonra bütün yayın bana şey yazıyorlardı. Ne haber lan kaşar falan diyorlardı. Yok, insanlarda saygı kalmamış. Neyse chat, ne yapıyorsunuz a**ına koduklar? <laughs> Şaka! YouTube buralar kesilmezse, modumun gözünden <laughs> kaçarsa abi bana yazar. YouTube yayınlara gel. Chat abone ol. YouTube yayınlara gel. Sen. Yıldız kay. Ay boşluğuma geldi. Buradan da gidiş yok. Tamam, bitirdik haritayı. Şimdi gidelim motorları çalıştıralım. Bu gemi de bizle birlikte düşmüş abi paraşütlerden. Eğer doğru <laughs> anladıysam. Şimdi komuta merkezindeki motorlar dediği ne? Komuta merkezi neresi? Şurası. Komuta odası. Motoru test et.
Whoa. What just happened? Come on. Do this to me now.
Mekanizmadaki kolu çevir. Mekanizma neresi lan? Mekanizma diye odamız mı var bizim? Abi asfalyalar attı sanırım.
That's sorted. Let's give it another go.
Asfalyaları kaldırdık az önce.
What? Not again.
E yine mi? E oğlum olmuyorsa demek ki bir sıkıntı var. Yine asfalyalar attı. Lan bu ne? Buna ne olmuş?
You have got to be kidding me.
Telefon çalıyor. Alo.
Just my luck to be stuck in a junkyard.
Alo.
Hey, you still there? I really need your help. I can't get out of here. I did everything according to the manual, but there's a malfunction I can't fix.
Nasıl çözeceğiz biliyorsunuz mu?
I just don't know how.
Kendimin mühendis kopyasını yapacağım.
Only the captain has access codes to the quantum computer.
<laughs> Oğlum madem vardı böyle bir gücün, baştan beri niye yapmıyorsun?
Man, that was easy.
Kuantum bilgisayarında ben kuantum bilgisayarını nereye koydum? En altta. Bu kuantum bilgisayarı da şey gibi bir şey sanırım. Nanoteknoloji.
What is this? Line records.
Nanoteknoloji. Ondan sonra şey neydi lan? Metafizik değil de kuantum dünya falan, öyle bir şey çözemedik mi? Bas kuantumu. Bas nanoteknolojiyi. Aa, hatırladım burayı, tamam.
What's going on?
Bu şey ChatGPT'nin gelişmiş versiyonu.
Wait. I recognize this. It's my life.
Aman Allah'ım, bir bilgisayar bunu nasıl bilebilir? Yaş 24, yeterince iyi miyim? Abi gönül isterdi ki yani hepsini okuyalım kardeşim de. Ya inanır mısın, hayatın hiç umurumda değil ya. Ya da yoksa umurumda mı? Benim nereye gitmem gerekiyor burada? Ne yapıyorduk? Burada bir dallandırmamız lazım diye hatırlıyorum ama.
Bir şey yapmıyormuşuz burada.
How did they get it? And
Ben orada ama dallandırıyoruz diye hatırlıyorum orayı.
what for? Hey, I checked the quantum computer. What do you want with it?
Ayrışma prodüsörü başlığı 23-22.
Branching? What exactly will be branching?
Bu adamların ama var ya yapmadığı kalitesiz oyun yok ha. Yani sarar sarmaz orası ayrı, oynarsın oynamazsın orası ayrı da adamların yaptıkları bütün oyunlar kaliteli çıkıyor hep.
What? You what? Is that your whole answer?
Bir de bu heriflerin yaptıkları bütün oyunlarda Türkçe yama var. Türkçe şey var, dil desteği var.
Alter? Alter what? My life?
Ama bak o kadar melekler melekler dedik, koyun indi dedik falan dedik de şimdi bu kopyalama işi birazcık abi şirk koşmak değil mi?
Okay. You mean as in... Okay, wait a minute. You're not suggesting I use Rapidium to create a
Hı? Belki de oyun bunu anlatıyordur abi.
someone to alter their mind. That's not what you're saying, right?
Şey hani mantıkla kalbin çarpışması, dinle bilimin gödüşmesini anlatıyordur belki de.
All right, how about my other options? You jerk. I don't have other options, do I?
Abi her zaman başka bir seçeneğim vardır. Her zaman. Asla asla yok efendim öyle başka seçeneğim yok. Tamam o zaman en kolay yolu seçeyim. Aa, hayır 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 hayır. Hayır dostum. Eyvah eyvah. Hazır mıyız chat? Şirk iş ne günah işleyeceğiz. Şirk koşacağız.
What? What is it doing?
Şey arıyoruz şu an. Kopma noktası arıyoruz.
Hey, I remembered that alternate life pattern.
Oradan dallandıracağız abi. Aşı yapılan ağaç gibi düşünün.
So this is what the branching is about?
Farklı hayatlar, farklı varyasyonlar. Giriyorum ben hazırsanız chat. Ayrıştır. Ay, ah!
Tek parça.
Godril!
Tek parça gerçek.
Abi teşekkür ederim 13. ayın için. Şey yok ama ya ben ilk böyle ayrışma şey beklerdim. Böyle Matrix sahnesi beklerdim. Çıkıyor böyle kusuyor bir anda falan. Bunda normal hani pezevenk yıllardır orada yaşıyormuş gibi bir anda çıkıyor geliyor yani.
Lütfen ama ne olur bıyıksız gelsin kopyamız. Çünkü bıyıklı erkek nereden çıktıysa o bıyık modası. Lütfen abi. Ya kadın olursa? Oğlum kadın galiba bu arada. Adam çok kötü bakıyor ya. Yok erkek ama biraz mağara adamı gibi geliyor. Uyandırma işlemi. Nasıl uyandırıyoruz lan? Abi geliyor, hazır mısınız? İnan kıyafetleriyle gelmiş bir de. <laughs> Abi bıyıklı geldi, Allah kahretmesin, iyi mi?
Hey there. Wow. Hello? Hello? Can you hear me?
Chat mi patladı, benim şey mi patladı yine, yayın mı patladı?
What is this? Where am I? You're in a lab inside the SEBA unit.
Ben bu arada yayını kesmedim ama umarım USB'ye sığdırabilecek kadar şey olmuştur.
Your memories might be a bit fuzzy, but relax.
Hani hala o boyutlardadır yayın kaydı.
You're gonna be okay.
Kıyafetleriyle nasıl geldi oğlum? Çıplak doğması lazım değil mi?
Yeah, I recognize the base.
Saçlar niye yeni kesilmiş? Bıyık niye var?
I think. Wait. You look funny. You... Ha ha.
<laughs>
What was that? I wanted to laugh, but I'm like different.
Abi şimdi bu kopya orijinal bir şey mi yoksa değil mi mesela?
I think you're on some meds.
Hadi bakalım. Of.
What? What for?
Allah'ım çok zor bir ikilem.
So you don't panic when you wake up. Why would I panic? I'll explain later. Right now, let's check your mental condition, okay? Do you think you can, introduce yourself? Sure. Can you?
Ruh değil oğlum, bunun da vardır ruhu. Ruh diye bir şey yok be. Sallamayın onu.
Okay. My name is Jan Dolski.
Nereden çıkarttınız abi onu?
<laughs> Yeah, sure.
Şey mi? İnsanlar ölünce 600 gram mı veriyormuş?
You got my looks, why not use my name too?
O ruh muymuş? <laughs>
So you think you're Jan Dolski as well? What kind of bullshit is this?
Ne çok seviyoruz şöyle her şeye romantizm katmayı ya. Yok işte insan, ruh, aşk falan.
What's your role on the mission?
Yok efendim neymiş?
I'm a senior technician.
Sen benim çocukluğumsunmuş. Yok YouTube'a dönmüş.
Want to tell me what your role is?
Yok bilmem neymiş.
Imitating human crew members? Is this some kind of sick experiment? Because if it is, nobody warned me.
Evet öyle.
In a way, it is. But you're wrong about one thing.
Okumuyorum ki ben bu arada.
I'm not an imitation.
<laughs> Basıyorum öyle rastgele.
So, what's the experiment? Well, I got stranded in this base, and, well, I needed someone to help me move it, because it got broken.
Eskiler eskiden mi güzeldi? Oğlum ben de onu söylüyorum hep. Özledikleri şey ben değilim ki doların 3 lira olması özledikleri şey. Ya da şey, herkes o zaman çocuktu ya. Çünkü 10 sene öncesi.
Then, okay, this is the crazy part. I learned that there's this functionality of the quantum computer on board to, well, create alternate versions of a person's life.
Kimse fatura ödemiyordu o yüzden. Şimdi fatura, ben bugün 1200 lira su faturası ödedim. Fethiye'de su biraz pahalı da. Hani yani insan o dönemleri özlüyor.
What?
Fatura ödemediğin zamanları özlüyorsun yani.
Replicate a person, but with different experiences.
Ne yaptım? Abi Fethiye'de öyle.
Mind records.
Fethiye'de pahalı su.
Man, if there's anyone in a bad mental condition in this room, it's definitely not me. The QC's only functionality is to navigate these junkets.
Asıl elektriği merak ediyorum ben.
I mean, theoretically, it could do other stuff, but such bullshit.
Klimalar başladı çalışmaya.
I know, it's absurd. I thought the same, but here you are, right?
Abi siz biraz çok konuştunuz ama ya.
Right. Sort of. And, yes. Like I said, there's a So, wait, this is an experiment. And this what if you'd theoretically... You bastard.
Abi yok, aramız şey olmasın, aman diyeyim ha.
I can see... I can't even lash out at you. Just this passiveness.
Üstümde müthiş bir pasiflik. Ben de bunu istiyorum bu arada ya. Of var ya, hayat çok eğlenceli olur öyle.
What am I?
<laughs> Böyle bir şeylere yükselmeden.
Look, this is a lot, and we'll sort it out, I promise.
Düşünsenize yayınlar ne kadar zevkli olur. İnternete ne kadar ödüyorum? 1000 ödüyorum.
But trust me, if we don't fix the machinery fast, we're gonna go in a very bad way, and you'll experience your feelings without the meds.
Elektriğe de bir 1502 gelir bu ay. <laughs> Sonra şey derler abi. Sen de amma paracısın ha, yayında sırf abone istiyorsun.
I don't like this kind of pressure. Well, fine.
Ulan ne çok fatura ödüyormuşum lan ben. Aa!
Unbelievable. What a screw up. A 3-year-old would have figured it out.
Project Dolly.
Okay. In any other case, I'd say don't touch anything here and
Abi geçtim burayı, çok sıkıldım. Tamam, çözdü. Çözdü sevgili YouTube. Sizlere elveda ediyorum. Bir saat olmuş yayın. Oha. Kayıt yani. Bunu iki parça halinde atarım ki zaten siz bu ana kadar fark etmiş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Biz yayına devam ediyoruz. Gülü gülü.